Eee, baskı yapılan çocuklar çok mutsuz çocuklar oluyorlar. Bence, eee, genel anlamda mutlu çocuk yetiştirelim. Birisi istiyor diye değil, kendin istediğin için eğer hayatta bir şey yaparsan gerçekten o zaman bence başarmanın, eee, sonu ve ucu yok kesinlikle.
Doğru.
Şimdi bunu neden söylüyorum Vangelis'ciğim? Bizde bir de şöyle bir şey var. İşte anne babalar bizim Türkiye'de eğitimde ne yazık ki her konuda aslında biraz yarış atı gibiler. Hep benim çocuğum en iyisi olsun, benim çocuğum en iyisini yapsın bir yarış var. Gizli bir rekabet var. Bunun sebebini gerçekten anlamış değilim. Halbuki her çocuk kendine özeldir. Ee, ama Türkiye'de böyle. Ee, dil konusunda da böyle. Şöyle yapıyorlar. En iyi benim çocuğum İngilizce konuşsun, en iyi notu o alsın sınıfında veya en iyi İspanyolcayı o konuşsun gibi bir şey söz konusu. Anne baba isteyip çocuk istemediğinde de olmuyor iş işte.
E, Geliyor bir saat öyle kalıyor.
Bunun ör- geliyor anne baba çünkü evet kalıyor. Aa, çocuk sıkılıyor, kasılıyor, ediyor. Halbuki çocuğun istediği şey bu değil.
Öğretmen için de çok zor.
Çok zor. Geçmiyor, olmuyor. Yani ben böyle başlayıp ite kaka gitmeyeceğini bildiğim zaman da mutlaka velimi arayıp bakın hanımefendi veya beyefendi sizin istediğiniz için değil ama bu böyle bu böyle dediğim çok öğrencim var.
Şöyle böyle.
Dürüst olmak zorundayız gerçekten de.
Evet.
Ee, bizim ülkemiz şartlarında dediğim gibi anne babalar biraz şeyler bu konuda <laughs> it- itiyorlar yani.
Ya bence şeyle alakalı bu arada.
Evet.
Ego ego ile alakalı birazcık.
Kesinlikle.
Ee, Türkiye'de biraz hani egonun e, çok üst düzeyde sıkıntı yapılan bir e, çok büyük bir problem.
Evet.
Her konuda bu arada.
Doğru. Doğru. Doğru canım.
Ee, ve bence hani e, diyor ki ben gideyim işte hafta sonu arkadaşımla işte konuşurken ben kendi çocuğumdan bahsederken çocuğum bu kadar not almış. Senin çocuğun ne kadar almış hesabını yapıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani belki bilinçaltı bunu yapıyor. Yani isteyerek bunu yapmıyor.
Çaktırmıyor zaten. Hiç çaktırmazlar. Oh oh oh.
Ama eminim ki gelip hani suç neredeyse senin yani çocuğunun İngilizce öğrenememe e, sebebi.
Kesinlikle.
Ki aslında e, bir tane şey vardı. Hat, zamanda e, belki görmüşsündür Facebook'ta falan. Hani bir tane balık, bir tane işte maymun ve bir tane e, aslan.
Hı hı.
Ondan sonra hepsine soruyorlar, diyorlar ki hadi ağacı tırmanın. Ona göre puan vereceğiz.
Aa,
E abi maymun gider üç saniyede, aslan biraz zorlanır da balık e, nasıl çıkar?
balık nasıl içsin? Ee,
Şimdi üçünde e, yüzmeye desen ki hadi yüz metre yüzün. Maymun ve aslan e, yüzemez. Öbürü balık lüps diye gider.
fırlayıp gider.
As dersiniz ki yüz metre koşmanız gerekiyor. Aslan böyle iki saat
Daha adımını atar, <laughs> bitti olay. Aynen öyle.
işte o velilerin aslında anlaması gereken herkes her şey için uygun değil.
Doğru bir örnek. Kesinlikle.
Yani
Yani e, buradan da gerçekten bir mesaj olsun bence. Ben de bir eğitmen olarak şunu rica edeyim anne babalara.
Eee, çocuklarınızı çok baskı yapmayın gerçekten. Hiçbir anlamda, dil anlamında da değil, genel anlamda. Biz bunu gerçekten eğitmenler olarak çok görüyoruz ve yaşıyoruz. Eee, baskı yapılan çocuklar çok mutsuz çocuklar oluyorlar. Bence e, genel anlamda mutlu çocuk yetiştirelim. Çünkü bir çocuk mutluysa gerçekten anne babanın da desteğiyle arkadan her şey gelir. Eğitim çok önemli. Biliyorsun benim ne kadar önemsediğimi. Bana göre eğitim e, her şeyin yani tam temel taşı. Ben öyle görüyorum hayatı. Eğitim seviyesi de çok önemli, düzeyi de çok önemli. Ne yaptığını bilmek de çok önemli. Ama dediğim gibi anne baba belirli bir noktada çocuğuna çok büyük bir baskıyla o yarış atı temposuna soktuğunda bir takım şeyler maalesef zaten tam ters tepiyor.
Verimlilik, aynen.
Böyle çok örnek var. Çocuk zaten iyi gidiyorken niçin bu baskıyı kuruyorsun? Niçin çocuğunu izole ediyorsun? Yapma bunu. Veli olarak bunu yapma. E, yaptığın zaman da zaten hem ters tepiyor. E, çok örnekleri var. Çocuk mesela çok başarılı, gelmiş kaç yaşına, her şeyden iyi skor alıyor. Ama o işte bizim ülkemizde de biliyorsun bu sekizinci sınıfta L G S olayımız var. Üniversiteye giriş sınıfım, e, sınıfında e, biliyorsun ayrı bir sınavımız var.
Sınav, aynen.
Bizde de ülkemizde de her şey bir tuhaf.
Evet.
Yani ona itekliyor.
Ona itikliyor maalesef ki.
Sürekli test test test.
Aynen.
Şimdi biliyorsun e, biz yarı Türküz, yarı yabancıyız. Papa, sen, ben, e, annen, e, aynı zamanda Efe. Yani Avrupa'yı da görüyoruz Vangelis'ciğim. Bak sen dört beş dil konuşuyorsun.
Evet.
Yani sana hiç kimse itti mi kalktı mı? Hayır.
Hayatta.
Papa altı dil konuşuyor.
Aynen.
Ben kendi kendime bir şekilde tabii ki de asla Fransızca konuşuyorum diyemem ama e, konuşabiliyorum yani.
Yok. Aynen öyle.
Hani hiçbir şekilde.
Evet.
Yani birazcık da bir takım şeyleri böyle birey istemeli gerçekten.